Millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka Minecraft Master Builders videosunda daha beraberiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, ne kadar fazla beğenirseniz o kadar fazla video geliyor.
Microphone activated.
Evet Koç abi giriş yaptım. Ha bu arada yanında Koç abi var. Onun kanalına da videonun açıklamasına ulaşabilirsiniz. Gidip abone olabilir, videolarını beğenebilirsiniz. Jailbreak videolarını artık biz Koç abinin kanalından çekiyoruz. Oradan da göz atabilirsiniz. Abi söz sende.
Aynen. Ee, valla benim e, izlediler mi bilmiyorum da eserlerim falan biliyorlardır yani. Ne çıktı?
Tropi. Bu ne abi?
Trophy ne abi?
<laughs> Bu ne abi? İlk defa duydum bu kelimeyi.
Trophy ne abi? Biz kafamıza göre bir şey yapalım o zaman yine.
Abi dur dur hemen Google çeviriden yazıyorum.
Tamam.
Tropi ne be?
Allah Allah.
Tropikal falan mı? Ganimetmiş.
Ganimet ne?
Aha.
Ganimet ne ya? Oğlum ganimet ne lan?
Ya. Abi mesela hani altın bir ganimettir yani. Bir sandığın içine altın yaz, ganimet olur. Ya da bir hani
O zaman direkt şöyle bir şey yaparız. Bak. Bakayım. Evet.
ben gemi yapacağım bir tane ya.
Benim aklımda güzel bir şey var ama olur mu olmaz mı bilmiyorum ya.
Sen yaparsan efsane olur abi.
Değişik bir şey deneyeceğim.
Dördüncülüğü kesin garantiler.
Gemi mi? Gemi mi yapacaksın?
Gemiyle ada yapacağım abi aynen.
Ha, güzel mantık. Onu ben de mi yapsam diyorum şimdi bak. Çalsam mı acaba?
Çal abi.
Başkası olsa çalardım da seni çalmıyorum.
<laughs> Yok abi, yapacaksan yap, ben farklı bir şey yapacağım. Yani gemi yapacağım, ada yapacağım, içine şey koyacağım. Aynı olmaz zaten yaptıklarımız.
Normalde çalarım da videoda çalmak istemiyorum.
<laughs>
Çok değişik bir şey deniyorum ya.
Zaten Koç abi dediğin değişik şeyleri denemesiyle ünlüdür Koç abi.
Tabii canım.
Şimdi
Hah bak bu. üç dakika mı? Aynen. Çok değişik bir şey denedim.
Hah. Böyle.
Şimdi bir de ada yapalım.
Çok şey denedim ama hayırlısı. Ha böyle. Ha. Al işte böyle canım, güzel ya.
Acaba yetiştirebilecek miyim ben? Koç abi sen dördüncülüğü oynuyorsun zaten, onu biliyoruz değil mi?
Ben yani en kötü gene pop yazarım biliyorsun.
<laughs> Koç abi dördüncülüğü oynuyor.
Tabii canım. Ya da bunu tek taraflı yapmak daha mantıklı. Ya biraz daha şey yaparız. Ha şöyle.
Ya da dur ya, hiç sandık falan yapmakla uğraşmıyorum.
Hı, böyle. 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 Hı, aynen ya, güzel yaptım valla. Ya da kötü yaptım bilmiyorum. Şimdi ben e, pek fazla tecrübeli olmadığım için yani az çok bilirler. Ama güzel düşündüm bence. Ya da şunu da mı kırsam, dur bakayım. Heh, böyle. Ya da yok yok, onu kırmayayım. Hmm. Tamam ben yaptım.
Eh benimki de oldu. Olduğu kadar olmadığı kader abi ya, sıkıntı yok. <clears throat>
Bu ne? Kupa mı yapmış?
Altından kupa yapmış aynen. Meh.
Kırmızı kırmızı kötü canım. Böyle kupa mı olur ya?
Ben değil mi? Kupaya da benzemiyor. İki boyutlu kupa mı olur?
Yani yani böyle kupa olamaz.
beş dakika sürem var.
Kesinlikle kötü.
Aynen ben de kırmızı verdim.
Kesinlikle kötü. Tartışmaya gerek yok.
<laughs> Bu ne be?
Bu ne abi ya?
Ya bu da kupa kaldırıyor. Kupa kaldıran kadın yapmış. Eh bu uğraşmış.
Kupa kaldıran kadın mı?
Aha. Kadın herhalde.
Bir şey diyeceğim, kadının suratı yok. Ha, kaldırıyor aynen.
Abi var iç tarafta.
Kupa kaldıran kadın.
Meh verdim.
Lan bakmaktan puan veremedim ya.
<laughs>
Vay bu bu mor. Direkt mor. H C.
<clears throat> Bu ne abi ya?
Abi yosun tutmuş kupa mı olur?
Bu kupa değil ki bak, kupa abi cidden kupa değil bu ya.
Ne yazmış?
Bak bir önceki benziyordu ama bu hiç benzemiyor.
The winner of the tournament is, turnuvayı kazanan yazmamış daha. Bu ne be? Sen mi yaptın abi?
Bu bildiğin fazla yapmış yok. Hep zaten kötüleri benden bir. Anıl hep kötüleri benden.
<laughs> Ama dur seninkini tahmin edeceğim. Söz.
Benim direkt anlaşılır zaten herhalde ya, bilmiyorum. <clears throat> Benimki.
Fark ettim. Oh my god yazacaktım da yazamadım.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel.
Güzel değil mi?
Kesin ben tam morluk. Aslında hani biz şey değil mi? Sandık altın falan dökülmüş. Zekice.
Bilmiyorum, çok direkt aklıma altın gelince çok salak oldu.
Kazanabilirsin.
Olsun.
Bu ne be?
Bu ne lan?
Ha, madalya. De yer niye yer niye altın?
Madalya mı?
Bu nasıl bir blok? Ben hiçbir şey anlamadım.
Nasıl bir zenginlik? Hani onu geçtim.
Oy vermeyi unuttum ben. <laughs> Şaka gibi.
Nasıl bir zenginlik abi?
Bu ne be? Ha, ben hiçbirini beğenmedim.
Hmm.
Ya ganimet deyince aklınıza niye kupa geliyor? Benim altın gerdanlık falan geliyor aklıma.
Benim aklıma gelen çok saçmaydı ama ya. Bildiğin altın yaptım sadece.
Abi ben ne bileyim. Bence sen kazanacaksın. Bu ne? Bu bildiğin fincan yapmış diyecektim de yok, kupa yapmış bak. Ben buna
Bence de ben kazanacağım.
ben bunu beğendim abi vallahi. It's okay vardı.
Ben hepsine kırmızı verdim galiba.
<laughs> Gagarito. Bu ne be lan?
Bu ne lan?
Bu ne?
Bu hiç olmamış yani. Gümüş şey gibi yapmış. Elmas melmas. Hani karışım böyle.
Hiç olmamış bu. Şu elmas bloğu bir tek ben sevmiyorum herhalde Minecraft'ta. Çok iti çok it, çok itici gözüküyor.
Yo, ben de sevmiyorum. Şu an bakınca ben de sevmiyorum.
Mesela altın güzel gözüküyor. Asil de elmas çok itici gözüküyor. Gagarito.
Birinci mi olmuş?
Aynen. Ben ben dördüncü oldum.
Beşinci olmuşum lan.
Koç abinin yerini çaldım biraz.
Çaldım benim yerimi gene bak.
<laughs>
Koltuk ettin beni.
İyi. Abi o zaman videonun sonuna gelelim.
Aynen. Ee, normalde videonun sonuna gelmeyecektik galiba ama maalesef yaşanan bir bazı sıkıntılar var.
on beş dakika şeyi var ya. Evet. on beş dakika şey var ya.
Aynen. O zaman hepsini çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Ya abi sen konuşmanı yap. Aynen. Ben de hemen bitiriş yapayım.
Zaten bitirelim hadi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, olmayı unutmayın.
Microphone muted.
Biliyorsunuz kanalımda telif hakkı bildirim var. Bu yüzden on beş dakikadan uzun videolar çekemiyorum. Bu yüzden video şey olacak. Bir bölüm daha girersek on beş dakika kesin geçiyor. Denedim daha önce. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.